Buraya ya.
Lan gitarım? Gitar kutum yok. Gitar kutumu çalmışlar. Gitar kutumu gören oldu mu? Görmediniz mi?
Yazık lan. Meczup herhalde.
Ya bu Şerif abi de iyice azıttı ha. Her sabah namazı sonrası üçer beşer ayakkabıları götürüyor. Ya ayakkabıları çalıyorsun anladık da garipin gitarından ne istiyorsun be çiçek çocuğu?
Şey yapalım o zaman, ne yapalım abisi? Bizim hamamın terliklerinden biz bu garibana verelim, mağdur olmasın. Kardeş baksana be. Sen onları hiç boş yere arama yani, ben sana diyeyim. O ayakkabılar yolun kabasını almıştır. Sen bunu al, eve gidene kadar idare et.
Eve mi?
He ev dört tarafı duvarlarla çevrili. Yuva diye tabir ettiğimiz yer. Bu selamı soldan verdiğinde hatta rükuya kalkarken Meksika dalgası yapmaya çalıştı ya ben o zaman anlamalıydım. Mal bu. Alık alık.
Sen nerelisin sen?
İstanbulluyum. Bugün geldim.
İstanbullu mu?
Bugün mü geldin? İyot kokuyorsundur sen ya. Gel bir koklayayım seni.
Bu nasıl bir kokudur arkadaş? Burnumdan çektim, beynimde şimşekler çaktı ya lan. Lan kerata, sen namaza cünüp mü durdun lan?
As, mayap abi sen nasıl konuşuyorsun ya? Adam misafir olarak gelmiş buraya. Ne cenabetliğini bıraktın ne mallığını.
Ben mi yaptım?
Sen yaptın ben mi yaptım?
Bunu şimdi mi konuşalım?
Konuşalım.
O testimi bozdurma, Mevlüt'e gideceğiz.
Ya kardeş sen bizim hamama bir gel de bir yıkan paklan be.
Şey yapsak, biz şimdi bizim bir tane arkadaşımız Sezai var, onun kırkına gideceğiz. Onun çıkışına gelsen, biz senin eşyalarını orada bulup sana veririz, sen rahat ol. Burası dünyanın en güvenli yeridir. Selçuklu'nun payitahtı Divriği. Onun kadasını alırız.
Eyvallah.
Telefonun durumu ne ver bakayım ya. E bir diş kalmış bunun şarjı. Sevabına ben bunu şarj edip getiriyorum ha. Mevlüt'ten sonra bir konuşalım.
Konuşalım konuşalım. Sen şu takkiyi bir çıkar. Gel. Gel. Gel yürü.
Ah ah. Bir sabah bir kalktık ki Sezai yok. Bir tek onun canını aldılar. Çok iyi adamdı ya. Yazık oldu. Yani tamam namaz kılmazdı, oruç tutmazdı ama altın gibi bir kalbi vardı. Zaten o dürüstlüğüyle, iyi niyetiyle cennet hak etmiştir. Değil mi hocam?
Zor. Namaz önemli.
Yardımseverdi ya. Gariban dostuydu. Dürüsttü, dürüst. Sözlünün eriydi, cesurdu, mertti, kültürlüydü, zekiydi. Eminim şu anda yukarıdan bir yerden bizi seyredip gülümsüyordu.
Gülümsüyordur. Susayım susayım dedim de yeter be. Yok şöyle iyiydi de yok böyle cömertti de. Sezai lan bu Sezai. Duyan da Kanlıca'nın Sezai'si değil de koleranın Arap Sadosu öldü sanır. Gariban dostuymuş.
İhtiyar haklı Tarık. Ya ben onu bir kere dilenciye para verirken gördüm. Yalnız hocam o pide benim.
Dilenciye parayı verdi. Şunu iki onluk yapıver de akbilimi doldurayım dedi. Ya adam da hiç garipsemeden parayı bozdu biliyor musun? Artık nasıl bir gariban dostuysa sen düşün. <laughs>
Bir iki tane fukara bacımızda da dost hayatı yaşıyordu. Fukara dostunu çok yanlış anlamıştı rahmetli.
Ben üzüldüm vallahi, ne yalan söyleyeyim.
Ne? İşte bu ya.
Tek tesellim de o benim. Bakıp bakıp oğlum kartal, analar neler doğuruyor, sen haline şükret derdim.
Demek üzüldün ha. Kartal hatırlıyor musun abi? Sen Hilmi'nin düğününde sabaha kadar sarhoş olup sızdıydın.
He.
İşte o gece biz senin neticene yumurta sürecektik. Sabah uyandığında da seni gondiklediler diye şaka yapacaktık.
He.
Sezai ne dedi biliyor musun?
He. Ne dedi?
Biz bunu esnaftan gondikleyelim. Sabah uyandığında da neticesini yumurta sürdük deriz dedi. Yani Sezai bildiğin kartala binmek istedi ya lan.
Estağfurullah.
<clears throat> Ya rahmetli bir gün hiç unutmam. Dükkanın önünde şaka yollu mabadımı elledi, kırıverdim elini.
Sapıktı, iğrençti, haindi. Aynen.
Ya Tarık, şimdi de ayranımı alıyorsun ama haram ederim bak. Öyle yeni Facebook hesabı açmış emekli memurun bilgisayar ekranına baktığı gibi kalırsın.
Vallahi herkes duasını dinledi. Pidesini yiyip usul usul kalkacaktı. Sen kaşındın abi.
Ya neyse ne işte arkadaşlar yani. Eminim şu an Sezai Usta bulunduğu yerden bize bakıp gülümseyip cinnah diyordur. Değil mi?
Bağrı yanık Anadolu çocuğu Sezai, bağrı yanık Anadolu çocuğu.